Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün elmas toplama günü yapacağız yılbaşı için. Şimdi arkadaşlar ben oyuna girdiğimde zaten 9 elmas topladım. 2 kat bonus dedim. 3, 6 elmas aldım. Oyunun girişinde de 3 elmas aldım. Şu anlık hemen yazalım hesaplamamıza. Bakalım günde ne kadar toplayacağız. 9 elmas. Tamam. Yazdım şu an. Şimdi o zaman devam edelim. Öncelikle bakalım görevlerimize. 4 kez Crazy Run oynayalım. Ama önce 5 kez meyve görevini yapalım. <sighs> Tamam. Dur. Dur. Az önce hapşurdum da o yüzden durdurdum. Başlayalım. 5 kez oynayacağız. Şimdi ben bu turu bitirip geliyorum, yoksa çok uzun olacak. Bitirdim. Şimdi gidelim. Bakalım kaç elmas kazanacağız. Ya da kaç var? 2400. Yazalım hemen hesaplamamıza 2400'ü. Tamam. Şimdi devam edelim. O 600 600 altın. Tamam. Şimdi yeni bir görünüm kaydedeceğiz. Zaten ben bunu kaydetmemiştim. Kaydedelim. Hangisini yani kaydetsem? Hiç kullanmadığım bir kombinim var. Hangisi? Mesela şunu hiç kullanmıyorum. Tamam, kaydettik ve yeniden para. 600 altın. Vallahi biz bu gidişle zengin oluruz. Bakalım günün sonunda kaç olacak? Paramızı harcamamak için geç diyoruz. Yine 600. 600 altın. Arkadaşlar bu arada çok biriktireceğiz bugün. 600 altın. Şimdi diğerlerine geçeceğim. 600 altın.
600 altın. 600 altın. Yine 600 altın. 600 altın. Koymuyorum genellikle. 600 altın. Evet. Sürpriz kutuyu saymayacağım. Bayağı 600 altın oldu bence. Bayağı şu anlık gene de topladık. Arkadaşlar böyle benim gibi yapabilirsiniz. Bunları saymıyorum. Önceden yapmışım. Meyve görevini 5 kez yeniden yapalım. Ama şimdi yeni yazmayacağım tabii ki de. Arkasına geçeceğim. Biz ekonomiyiz. Bir kağıt olmuş kaç TL? Allah Allah. Yine durduralım. Arkadaşlar bu polisi sevmeyin. Ben az önce buradan meyve topladım. Meyveleri ezmişler. Günah. Bu polisi sevmeyin. Buraya eşyalarını koymuşlar. He. 2200'ümüzü de alalım. Ya. 2000. Ay. 2. Tamam. Ay. Tamam. Oh. Şimdiden bayağı topladık. Kaç kere oynamışız? Bence bunu hemen yapmayalım. Şimdi başkalarını yapalım. Şimdi kaç kez oyna diyor Crazy Run'ı? 4 kez. Şimdi arkadaşlar 4 kez bilerek oynamayacağız. Aslında para kazanmak için hepsini yapacağız. Yani bug yapmayacağım çünkü fazla para kazanmak istiyorum. Çünkü yılbaşında bir sürü şey alacağım. Ama önce Crazy Run'a girmeden bir şey daha vardı. 8 kez. Ha, Falcon X'te oynayacağım. Ama neyse. Hemen girelim. Arabamızın da rengine. Ha tamam. Sarı yapacağım bu sefer. Hemen çarpacaksınız. Gel lan. Ben sana çarpacağım. 1. Bu arada arkadaşlar 8 kez oynadım. 200 lira verdim.
Altın. Evet. Ana Yusuf gelmiş. 4 elmas. Bakın kısa sürede çok fazla toplayabiliyorsunuz. Meyve görünüm 5 kez sonra tamamlayacağız. 8 bu arada bakalım. 8 kez sadık dost yürüyüşü oynayacağız. Tamam, onu sonra yaparız. 4 kez Crazy Run oynayalım. Ama bizi yoracak. O yüzden Pet Parade'ye gidelim. Aslında Pet Parade yapmayacağım bu sefer. Yoksa bayağı uzun olacak video. Ve günün sonunda kaç tane para topladığımızı ve elmas topladığımızı söyleyeceğim. Toplayıp bayağı olacak yani. Ama kısa kısa yapacağım. Yoksa uzun uzun bir sürü yazdık zaten 600 altını. Şuraya Lord Bebek paket de keşke yeniden gelse ya, alasım var. Valla geldiğinde an alırım. Pahalı olması benim hiç umurumda değil. İsterse babama bütün harçlıklarımı veririm. Bütün harçlıklarımı veririm. Ya üf. Telefondan da ses geliyor. Durun lan. Şu an anneme çok sinirliyim. Vallahi hiç çekesim yok şu an. Çünkü video mahvoldu. Lan bir de dışarıdan ses geliyor. Lan ne yapıyorsunuz Allah aşkına? Geçen güne Dilan Polat açtınız. Ne yazıyorsunuz ya? Bir rahat ettiremediniz insanı. Bir de yok soğukmuş hava da. Terden ölüyor musun? Kolumu giyin. Neyse bunu yaptıktan sonra hesaplayıp videoyu kapatacağım. Çok sinirliyim çünkü. Belki videoyu yayınlamam. Bunun yerine başka video çekeceğim. Hiç kusuruma bakmayın. Çok sinirliyim şu an. Belki yüklemem, belki yüklerim. Bu hiç önemli değil yani. Zorlukları varmış. Bakalım bir.
Bir DEFNOSTV olarak oynuyoruz. Hangi de? Bu daha kolay olmuş. Zor diyor bir de kolay ya. Zor dediğine bakın arkadaşlar. Bir dakika varsa yapar. Biz bunu bir dakikada. Bir de bunu yapamayanlar varmış biliyor musunuz mu? Koy lan şunu. Daha hızlı oluyor en azından değil mi? Çok kolay olmuş biliyor musunuz mu? Lan bana paramı ver. 900. Tamam iyi. 900. Dur. 1000. 1000. Lan yazmıyordu artık. Ha tamam. Dur. 1800 altın. Bunu saymayacağım. 950 altın. 2 elmas. Halıyı yazmayacağım. Yeter bu kadar. Burada da bir kişi fotoğraf çekiyor. Devam da etmeyeceğim. Part 2'sinin gelmesini istiyorsanız abone olacaksınız. Abone olacaksınız. 50 abone olacağım. 50 abone olacağım lan. 50 abone olmak istiyorum. Neyse hesaplayıp geliyorum ben. Aman işte hesaplayamadım. Ne kadar yaptığımı anlarsınız siz. Hadi bay bay.